Selamlar herkese, iyi çalışmalar. Bu bir global bakış videosudur. Global bakıştan kasıt ons altından dolar endeksi, euro dolar, Amerikan 10 yıllıklar vesaire bunları takip etmeye çalışıyoruz. Bunlarla alakalı ben nasıl takip ediyorsam sizleri de o şekilde bilgilendirmek istiyorum. Dolar endeksindeki görüntü, hemen dolar endeksinden başlayayım çünkü önemli bir veri bizim için. Dolar endeksindeki görüntü burada bir düşüş yaşadık. Burada veya burada bitti fark etmez. Hani şurada bazen çelişkiye düşülebiliyor. Hani burada bir üçgen var, burada bitti vesaire diye çok önemli değil. <clears throat> Burada şöyle bir bitiş, daha sonrasında bir ABC oldu. Çok yüksek muhtemeldir ki şu bölgeden, yani burada C etiketini koyduğum yer, sayıları, rakamları söyleyerek devam edeyim. 108 seviyesi, 108 puan seviyesi bir tepe olmuş olabilir. Ama henüz daha oranın bir tepe değil de şöyle biraz daha yukarılara doğru devam edip buradan aşağıya doğru inmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla dolarda önümüzdeki günlerde bir gevşeme, bir aşağı doğru düşüş söz konusu olması gerekiyor. Bu sert yükselişin ardından indikatörlerin al pozisyonuna geçtiği ya da pozitif duruma geçtiği vesaire konuşuluyordur. Ama ben dalga yapısına baktığımda buradan çok daha böyle seri yükselişlerin devam etmemesi gerektiğini ve buradan aşağıya doğru bir düşüşün gelmesi gerektiğini düşünüyorum. 100 puana doğru gerilemesi. Bu da neye işaret eder? Bu da aslında Euro dolar paritesinde mesela tekrar yukarı doğru atakların devam edebileceği, dolar işte Fed faiziyle alakalı gelecek yorumları veya ons altına yansıyacak görüntüleri bize önceden bildirmiş olur. Biraz daha yakından bakalım buna. Dolar endeksine tabii ki şöyle yakından baktığımda burada bizim için önemli olan şöyle bir seviye var. Bu seviyenin aşağıya doğru kırılması bize düşüşün başladığına dair önemli bir işaret verecektir şeklinde yorumlayabiliriz. Görüntüde aslında yani burada bir işte A, B, C yapmış olabilir. Yani şurada bir A, burası B, burada bir C yapmış. O yüzden buranın bir tepe olarak kalabileceğini de düşünebiliriz. Ama tepe olarak kalmayacaksa bile aslında görüntü şöyle de olabilir. Burası 1, burası 2, böyle bir 3 var, böyle bir 4 var ki burayı hani bir yatayda düzeltme olarak alacak olursak burada da bir seri aşağıya doğru bir dikey düzeltme, bir zigzag hareketi varmış gibi görünüyor.
106 puan seviyesi civarından yukarı doğru tekrar 108'in üstüne doğru bir atak gelebilir. Hani 109'lara doğru yaklaşabilir. Oradan sonra tekrar aşağıya doğru dönebilir. Görüntü itibariyle bence evet yukarı doğru biraz daha zorlayacaktır ki bu piyasalara tekrar yine böyle bu şekilde yukarı doğru zorlaması kısa vadede önümüzdeki belki birkaç gün içerisinde piyasalara negatif olarak etkileyecektir doların güçlenmesi şeklinde düşünebiliriz. Tabii eğer biz dolar endeksinde bakınız aşağıya doğru bir düşüş olmasını gerektiğini düşünüyorsak Euro dolar paritesinin özellikle Euro dolar paritesinin de yukarıya doğru ataklar sergilemesi gerektiğini söylemiş oluyoruz eş zamanlı olarak. Burada tabii geçen iki videoda artık bu yeşil yerden yukarı doğru dönmesi gerektiğini, hatta yeşile daha gelmemişti galiba. Bir önceki videoyu da attığım videoyu da global bakış videosunu da inceleyebilirsiniz. Buradan yukarı doğru devam etmesi gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Çünkü çok güzel bir şöyle A, B ve C hareketi yaptı veya V, X, Y fark etmeksizin burada bir flat, bir güzel bir flat düzeltme yaptı. Eğer burası bir C ise bakınız şöyle, eğer burası bir C ise muhtemeldir ki şu bura bir A, 1, 2 şöyle bir işte 3, 4 olacak. Sonra işte bir 5 olup tekrar aşağıya doğru, hatta RSI'da da böyle bir uyumsuzluk vesaire söz konusu olacaktır diyebiliriz. Yani genel itibariyle Euro dolar paritesinin 1.03 1.04 seviyesinden artık yukarıya doğru ataklar sergilemesi, 1.14'lere 1.20'lere doğru yükselmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu bilgi ne işimize yarar? Aslında bunu örneğin hani ben bunu her videoda tekrar ediyorum belki bilmiyorum ama dövizin bir yatırım aracı olmadığını düşünüyorum. Yani doların ya da euronun bir yatırım aracı olmadığını düşünüyorum. Bunlar sadece bir şeyleri alabilmemiz için, yani bir yatırım yapabilmemiz için, bir ürüne, bir hizmete, bir işte hisse senedine sahip olabilmemiz için aracı kağıtlar. Yani bu şekilde değerlendiriyorum. Dolayısıyla hani elbette Türkiye şartları vesaire diyebilirsiniz, kabul ediyorum, onda bir problem yok. Ama yine de ben eğer bir dolar tutmam gerekiyorsa dolar yerine dolar bazında bir hisse senedi tutmayı tercih ederim. Ama hani burada madem böyle %10 hatta %20'lere varan dolara göre euronun değerleneceğini düşünüyorsak ve mecburen döviz tutmamız gerekiyorsa ya da dövizi stok dövizimiz olmak zorundaysa yaptığımız iş, hayat vesaire bilmiyorum, herhangi bir şey olabilir. Burada euronun artık dolara göre daha mantıklı olabileceğini düşünebiliriz. Dolara göre %10, %20 değerlenecek bir para birimi euronun elde tutulması daha karlı olacaktır diye düşünüyorum.
Amerikan 10 yıllıklara geçelim. Bunları da arkadaşlar Twitter üzerinden de çokça bahsettim. Bunu eskiden çok yayın yapıyorduk. Şimdi çok fazla yapmıyoruz ama yine de böyle videolar çekmek istiyorum aslında. Bir şekilde kendi fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Amerikan 10 yıllıklardaki görüntü, hani burada bir şu dalga burada bitmiş olabilir. Buradan böyle bir düzeltme gelip tekrar yukarı doğru devam edebilir vesaire. Ama hani şurası bir A, B, C'dir, şurası bir X'tir. Tekrar aşağıya doğru gelip buradan yukarı doğru da devam edebilir. Dördüncü dalganın kompleksleşebilme hakkı var şu anda. Niye? Çünkü buradaki ikinci dalga basit bir dalgaydı. Bir zikzak hareketiyle A, B, C dalgası yaptı. Eğer ikinci dalga basitse dördüncü dalganın kompleks olmasını bekleriz. Peki burada ne düşünmemiz lazım? Aslında buradaki düşüneceğimiz şey şu. Burada bir beşli dalga hareketi bitmiş olacak. Yani şu en azından şu tepeyi geçtikten sonra %5. Bazen grafiklerde hep şurası burası falan deyip sayıları çok fazla şey yapmıyorum, telaffuz etmiyorum ama artık grafiklerden lütfen siz kendiniz bakınız. Çünkü ben buradaki sayıların hani puan yazıyor, dolar yazıyor, yüzdelik yazıyor. Bunlar bizim için önemli olan şeyler değil. Bizim için önemli olan buradaki dalga yapısı olmasından kaynaklı. Öncelikli hedefim bu dalgaları çözümleyebilmek, bu dalgaları anlayabilmek. O yüzden hani %4, %5, %10 gibi seviyeleri telaffuz etmeyi unutabiliyorum, atlayabiliyorum. Hem kusura bakmayın hem de lütfen siz kendiniz inceleyin. Buraya nasıl bakabiliriz? Bu 5 dalga tamamlandıktan sonra büyük bir düzeltme yaşayacağız. Yani Amerikan 10 yıllıkların çok daha aşağıya doğru gittiğini, ama bakın bunu bir daha tekrar etmek istiyorum. Genelde hep bir videolarda ya da bir yerlerde konuştuğumuz zaman bunu anlatıyorum. Bu işte 80'li yıllardan bu yana hep bir düşüş grafiğinde olan, buradaki getirinin hep düşüş eğiliminde olduğu bir yapı artık bitti. Yani bu da şu anlama geliyor. Dünya genelini için söyleyebiliriz, Amerika böyleyse artık öyle ucuz kredi dönemi bitecek. Önümüzdeki 3-5 yılı 10 yılı konuşacak olursak diyebiliriz. Neyse, bunları kenara koyuyorum. Şimdi ons altına geçelim. Bu bizim için daha önemli diyebiliriz. Ons altında böyle logaritmik bakıyorum. Ons altındaki yapı arkadaşlar, buradan itibaren başlarsak, yani buradan derken sayıyı söyleyeyim, 1800 dolarlardan başlayan yükselişin henüz bitmediğini, hatta onun daha dibinde 1600 dolarlardan başlayan bu boğa hareketinin henüz bitmediğini düşünüyorum. Hemen kabaca söyleyeyim. Burası bir bir hareketi ise, burası bir iki hareketi ise biz üçüncü dalganın içerisindeyiz. Üçüncü dalganın içini çözümlemeye çalışırken burası bir 1 A, B, C, X, A, B, C. Yani şöyle diyelim. Bura 1, 1600, 1800 dolarlardan değil mi? Şöyle. 1800 dolarlardan başlayan hareket 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 nolu dalga bitmek üzere. Bu yüzden bu bizi böyle yanıltıcı hareketler sergileyebilir. 3'ün 5 nolu dalgası bitti mi bitmedi mi o önemli. Bittiyse eğer burada böyle bir dik bir düzeltme varsa burada uzunca bir süre yataya bağlayacağız şeklinde düşünebiliriz. Yani 2500-2800 dolar arasında uzunca bir süre yataya bağlayabiliriz. O yüzden daha yakından bakma ihtiyacı duyuyorum. Daha yakından baktığımda ise burada 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde bir yapının olması gerektiğini düşünüyorum. Yani 5 nolu dalganın aslında bitmediğini ve 3'ün içerisindeki 5'in, 5'in içerisindeki de 5'in bitmediğini düşünüyorum. Bunun için tabii ki eğer böyle düşünüyorsak dikkat etmemiz gereken, benim özellikle kendi açımdan düşündüğüm için size de bu fikirleri kendim böyle baktığım için bu fikirleri veriyorum. O zaman 2536 dolar bizim için önemli bir seviye ki bir önceki videoda artık buradan yukarı doğru yükselişlerin devam etmesi gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Hatta daha yakından bakalım şöyle ons altına. Daha yakından bakayım ve daha böyle spesifik seviyeleri söylemeye çalışayım. Buradaki spesifik seviyelerde neler var? Aslında yine 2536 bizim için önemli bir seviye. 2536'nın üstünde seyreden, yani geniş vadede tabii ki kısa vadede değil, geniş vadede 2536'nın üzerindeysek eğer hala bir yükseliş trendindeyiz şeklinde yorumlayabiliriz. Ama bunun altında kapanışlar gelirse 2536'nın altında fiyatlar görürsek düşüş potansiyelimiz yüksek şeklinde yorumlayabiliriz. Burada ben dünden hani bu kanal içerisinde bunu Bitcoin videosunda da bahsetmiştim. Hatta Ethereum'da benzer bir görüntü vardı galiba. Kanal içerisinde seyrettiği zaman bu bir düzeltme kıvamındadır genelde diye yorumluyoruz. Ben şurayı bir itki değil, böyle bir zigzag, sert bir zigzag hareketi olarak, yani bir ABC olarak nitelendiriyorum. Nereden? 2721 dolardan 2605 dolara olan düşüşü. Şimdi burada bir A hareketi, burada bir B hareketi ve burada bir C hareketi olması gerektiğini düşünüyorum. Yani kısa vadede pozitifiz. Geniş vadede 2536'nın üstünde olduğumuz için ben yine hala pozitif olduğumuzu düşünüyorum. Bunun yanında bizim için değerli metallerden önemli olan gümüş var. Gümüşü de çok uzun zamandır takip ediyoruz biliyorsunuz.
Biliyor musunuz? Bilmiyorum. <laughs> Gümüşte uzun vadede yani gayet böyle ciddi yükselişlerin olması gerektiğini düşünüyorum. Olmayabilir mi? Evet, olmayabilir. Şuradaki yapı karmaşık bir yapı olabilir vesaire. O yüzden daha yakından, buna da daha yakından bakmam gerekiyor. 26,5 dolar, yani 26,47 dolar seviyesinden hala yukarı doğru yükselişleri devam etmekte. Buradaki harekete bakarsak burasının da bir 1 hareketi ve buranın da bir 2 hareketi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki düzeltmenin ardından yukarı doğru yükselişlerin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani 29 dolar civarından artı eksi 1 dolar diyelim. 29 dolar civarından 40 dolarlara doğru seyrin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada bizim için önemli olan seviye 26,47 dolar seviyesidir şeklinde düşünebiliriz. Buradaki ana trendimiz, yani eğer çok daha geniş vadeli, uzun vadeli bir yatırım var da işte takip etmemiz gerekiyorsa buradaki 0,2 trend çizgisi, bu kırmızı çizgi. Bu kırmızı çizgi de zaten günümüzde yaklaşık 26-26,5 dolarlar seviyesine geliyor. Yani arada çok uçurum bir fark yok ama 29 dolar civarından yukarı doğru gitmesini beklediğimiz gümüşün kritik seviyesi 26,5 dolar seviyesidir şeklinde yorumlayabiliriz. Altın gümüş rasyosuna da bakmayı tercih ediyorum. Altın gümüş rasyosunda tabii çok böyle inanılmaz güzel veriler sağlayamayabiliyor bize altın gümüş verisi. Daha doğrusu tekniği böyle bir garip devam edebiliyor. Burada mesela ben hala şuradan aşağıya doğru bir düşüş gelmesi gerektiğini düşünüyordum. Düşüş gelmedi. Yani şurada bir B, aşağıya doğru bir C hareketi olması gerektiğini düşünüyorum. Düşüş gelmedi. Olur da eğer bu yukarıdan çizdiğim çizginin üstünde kapanışlar gelirse, yani altın gümüş rasyosu 90 seviyesinin, 90.222 seviyesinin üstüne doğru çıkarsa eğer, buralarda hani 91-92'lerde görüyorsak eğer, bu şu anlama gelir. Altın gümüşe göre daha avantajlı bir yatırım aracıdır şeklinde yorumlayabiliriz. Çünkü bu rasyo şu işe yarar. Bir tekrar etmiş olun bilmeyenler için. Parite altın gümüş paritesi aslında. Dolayısıyla bu yukarı doğru çıkıyorsa altın avantajlıdır. Bu grafik aşağı doğru düşüyorsa gümüş altına göre daha avantajlıdır şeklinde yorumlayabilirsiniz. İkisi de düşüyorsa, yani normalde hem altın fiyatı hem gümüş fiyatı düşüyorsa, bakın bura yukarı doğru gidiyorsa gümüş daha fazla düşüyor demektir. Bura aşağıya doğru gidiyorsa altın daha fazla düşüyor demektir gibi düşünebiliriz. O yüzden gümüş daha avantajlıdır ya da altın daha avantajlıdır şeklinde anlatmaya çalıştım bu pariteyi.
Tabii biz burada işte SP500, Nasdaq vesaire bunları da takip ediyoruz. Şimdi Nasdaq için konuşayım ben. Yani SP500'de aslında benzer bir görüntüde, şöyle SP500'de benzer bir görüntüde. Nasdaq'ta böyle sanki biraz daha etiketlemeyi daha kolay yapabildiğim için bundan bahsedeyim istedim. Şimdi yapı itibariyle bu 10.484 seviyesinden 10.000'lerden başlayan hareket 20.000'lere kadar geldi. Yani bu yaklaşık bir yıllık bir süreç. Bu bir yıllık süreç içerisinde 20.000'lere gelen grafiğin artık düzeltmeye ihtiyacı olabilir. Birazcık aşağılara doğru çekilebilir. Bu yüzden temkinli olmak gerekiyor. Ki Nasdaq'ta bir düzeltme varsa, Amerika'da bir düzeltme varsa bu global anlamda da etkili olabilir. Bunun için dikkat etmek lazım. Buradaki hareketin şuranın 1, 2, 3, 4, 5 olarak gittiğini ve bu dipten başlattığı hareketinde 1, 2, 3, 4 ve 5 dalgası olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada teknik olarak çalışan arkadaşlar buradaki bir üçgen olmayabilir şeklinde yorum yapabilir. Üçgen değilse bile iki dalgası, ikinci dalga dik bir düzeltme yaptığı için burayı bir A, B, C şeklinde de sayabiliriz. Burada herhangi bir problem yok. Dolayısıyla ya buradan başlayan, hani 17 binlerde başlayan bir dalganın devamındayız. 5. dalga olarak etkisindeyiz. Ya da 18 binlerden başlayan dalganın etkisindeyiz şeklinde düşünebilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken seviye neresi? Burada çünkü düştüğünü ancak bu 2-4 kanalını vesaire kırıldığı zaman anlayacağız ama bazen geç olabiliyor. Şu an için 20.008'in üstünde kaldığı sürece, bakın geniş vade bu, kısa vade değil. Amerikan borsalarına da Nasdaq özelinde pozitif bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu 5. dalgayı henüz etiketlemedim. Çünkü ya ortada çok böyle kaliteli bir yapı söz konusu değil. Hani tabii ki şöyle bir şey olabilir. Burada hani bu görüntü şöyle çizeyim hemen. Böyle bir işte sıkışma vesaire gibi bakılabilir ama çok böyle kaliteli bir etiketleme olmayacağı için 5. dalganın içinde olduğumuzu anlatmaya çalışıyorum. Ama 20.008'in üstünde devam ettiğimiz sürece pozitif bir Nasdaq'la karşı karşıya şeklinde yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Global piyasalarda ben işte Alman endeksini veya işte sterlini vesaire takip ediyorum ama şu anda onlarla alakalı çok böyle anlatacak bir şey yok.
Diyebilirim. Genel itibariyle dolar endeksinden bahsettik ki dolar endeksinin bir zayıflama durumu söz konusu olacaksa ki aslında burası çok da öyle şeye bakmadı. Nasdaq örneğin dolar endeksinin böyle tırmanışından dolayı böyle bir zayıflık vesaire çok umursamadı ama umursaya da bilir bu arada. Onu dikkat, hani bu sefer öyle olmadı diye her seferinde öyle olmayacak anlamında düşünmeyelim lütfen. Dolar endeksinde bir zayıflama söz konusu olursa 5. dalgayı yukarı doğru pozitif devam ettirecektir şeklinde düşünebiliriz. Gibi gibi. Bunların hepsini birbirine bağlayabilirsiniz. Yani dolar endeksinin paranın akışı, gidişatı, Euro'nun değerleniyor olması, dolayısıyla altının bu arada pozitif etkilenebileceği, gümüşün pozitif etkilenebileceği vesaire. Bunlar hepsi birbirine bağlı etkenler. Yani bir grafiği de ya da bir hisse senedini de takip ederken aslında genel global gidişatı da takip etmek gerektiği için ben bunları da izliyorum. Bunları da sizinle paylaşmış oldum. Yine görüşmek üzere. Herhangi bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videolarımıza like atın. Like olayı arkadaşlar bir motivasyon aracı olarak düşünebilirsiniz. Çok like ya da çok yorum geldiğinde böyle evet ben bu güzel yapmışım, daha da yapayım böyle fikirlerimi paylaşayım şeklinde insanı gaza getiriyor diyebilirim. Yine görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar. Bay bay.